Schürrle'yi tanımayan biri bu Instagram hesabının Dünya Kupası şampiyonu bir isme ait olduğunu tahmin edebilir mi? Geçtiğimiz aylarda Eden Hazard'ın otuz iki yaşında futbola veda etmesi büyük ses getirdi. Ancak Hazard'dan birkaç yıl önce Schürrle çıtayı çok daha yükseğe çıkarmıştı. Kariyeri boyunca bonservisine yaklaşık yüz milyon euro ödenen Alman futbolcu yirmi dokuz yaşında futbolu bıraktı. Schürrle bu kararını "Futboldan keyif almamaya başladım. Türkiye'den teklifler vardı ama artık alkışa ihtiyacım yok" şeklinde açıkladı. Emekliliğin ilk günlerinde Kazak asıllı eşi ve bebeğiyle bolca vakit geçirdiğini anlatan Schürrle yakın zamanda yeni ve sıra dışı bir hobi edindi. Ülkesinin sınır komşusu olan Çekya ve Polonya'nın dağlarına tırmanmaya başlayan Schürrle bugünlerde hobisini farklı bir boyuta taşıdı. Eksi yirmi dereceye varan havalarda üstsüz bir şekilde dağa tırmanan Alman futbolcu bu anlara ait fotoğraflardan birini "Bir hobi edinin ve özellikle motive olamadığınız zamanlarda onu sürdürmeye özen gösterin" notuyla paylaştı. Schürrle iki bin on dört Dünya Kupası'ndaki meşhur yedi birlik Brezilya maçında iki gol atmış, finalde ise kupayı getiren golde asisti yapmıştı.